Evet, mavi top çekme olasılığı en fazla olan kutu hangisidir? Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane mavi vardır. Toplamda beş, yedi daha on iki tanedir. Yani toplam miktarı alta, mavi miktarını üste yazacağız. Burada mavi sekiz tanedir. Toplam miktar on altı, sekiz daha yirmi dörttür. Burada mavi on tanedir. Toplam miktar on sekiz, on daha yirmi sekizdir. Toplam miktar yirmi ikidir. on iki, on daha yirmi iki. Mavi miktarı da odur. ondur. Hangisinin olasılığı büyük ona bakacağız sadece. Hepsini paydası bir kere aynı şeyde işleyelim. Bunu iki ile genişletirsek on bölü yirmi dört olur. Doğal olarak on bölü yirmi dört sekiz bölü yirmi dörtten büyüktür. Bunu eledik. Peki on bölü yirmi dört mü büyük? on bölü yirmi sekiz mi büyük? on bölü yirmi dört on bölü yirmi sekizden daha büyük bir sayıdır. Bunu da eledik. on bölü yirmi iki on bölü yirmi dörtten daha büyüktür. Doğal olarak D seçeneğinin seçilme olasılığı, mavi seçme olasılığı daha yüksektir. Cevap D seçeneğidir.